İndirimperest kanalından selamlar değerli dostlar. Bugün birlikte iki Aralık iki bin yirmi iki Cuma BİM Aktüel kataloğunda neler var bakalım. Kumtel X X L Fastfryer beş nokta beş litre sepet hacmi, iki yüz dereceye kadar ayarlanabilir sıcaklık, hızlı pişirme sepeti, paslanmaz çelik parçalar, bin sekiz yüz watt iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Kumtel dilimli radyatör iki bin watt güç, üç ayrı güç seviyesi, devrilme emniyeti bin iki yüz kırk dokuz lira. Heifer ışıklı kettle otomatik kapanma, susuz çalışma emniyeti iki yüz kırk dokuz lira. dokuz parça saklama kabı üç adet bir nokta yetmiş beş litre, üç adet bir nokta iki litre, üç adet sıfır nokta elli beş litre yüz otuz dokuz lira. Kapaklı mikser kabı otuz iki lira elli kuruş. Ütü masası yüz yirmi dört santime kırk üç santim, farklı desenlerde dört yüz kırk dokuz lira. Kelebek kurutmalık iki yüz kırk dokuz lira. Salata kurutucu altmış beş lira. Tek fiyat silikon ürünler on dokuz lira elli kuruş. Silikon streç kapak seti elli dokuz lira. Kristal yuvarlak tencere bin iki yüz milim, mikrodalga fırında kullanılabilir yirmi dört lira elli kuruş. Mutfak gereçleri kapaklı kase ve süzgeçli badye yirmi dört lira elli kuruş. Konuşan defne bebek altmış santim, farklı desenlerde yüz otuz dokuz lira. Oyuncak bebek yetmiş dokuz lira. Sevimli boyama kitapları farklı çeşitlerde on üç lira elli kuruş. Safari oyun kutusu yetmiş dokuz lira. Becerikli parmaklar oyunu yetmiş dokuz lira. Hometech sekiz inç tablet dört çekirdekli işlemci, iki gigabayt RAM, otuz iki gigabayt hafıza, hafıza kartı desteği, ön ve arka kamera bin yüz doksan dokuz lira. Gaming çalışma masası dört yüz doksan dokuz lira. Projare çift akülü vidalama seti üç yüz doksan dokuz lira. Makyaj malzemeli ledli ayna seti beş farklı fırça çeşitleri, on iki led ışık, masaüstü sabitleme desteği ile yüz yirmi dokuz lira. Vakumlu siyah nokta temizleyici iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Akıllı saat gelen arama ve mesaj bildirimi, adım sayar, kalori ölçer, uyku takip özellikleri ile yüz kırk dokuz lira. Powerbank on bin mAh, hızlı şarj ve süper hızlı şarj özelliği ile doksan dokuz lira. Şarj data kablosu kırk lira. Katlanır yatak doksan santime yüz doksan santim üç yüz doksan dokuz lira. Fileli çalışma koltuğu dört yüz doksan dokuz lira. üç katlı modern ayakkabılık üç yüz doksan dokuz lira. Kitaplıklı çalışma masası dört yüz doksan dokuz lira. Kitaplık iki yüz doksan dokuz lira. Beyaz orta sehpa iki yüz kırk dokuz lira. Beyaz duvar rafı doksan dokuz lira. Şarjlı damacana pompası kırk dokuz lira.
Kablosuz şarj özellikli masa lambası yüz yirmi dokuz lira. U S B U F O L E D aydınlatma otuz lira. Şarjlı lamba, kalemtıraş ve kalem kutusu kırk dokuz lira. Karanlıkta parlayan nevresim seti tek kişilik yüz altmış santime iki yüz yirmi santim, yastık kılıfı elli santime yetmiş santim, yüzde yüz pamuk iki yüz doksan dokuz lira. Astronot figürlü gece lambası üç adet pil ile çalışma, sarı led ışık, kaymaz zemin yüz dokuz lira. Denge topları seksen dokuz lira. Uzay figürlü ışıklı kumbara üç adet pil ile çalışma, sarı led ışıklı yüz yetmiş dokuz lira. Robotik bilim seti yüz elli dokuz lira. Dekoratif ışık yüz doksan dokuz lira. Sabun atölyesi otuz dokuz lira. Karanlıkta parlayan yıldız ve gezegenler yirmi dört lira elli kuruş. Bilim temalı sulu kapak defter farklı desenlerde, çizgili ve seksen yapraklı altmış dokuz lira. Üçlü yumurtalık seti on beş lira. Tablo yirmi bir santime yirmi dokuz santim yirmi dört lira elli kuruş. Aktivite masa tabure seti üç yüz kırk dokuz lira. Dörtlü askılık kırk dokuz lira. Kalemlik otuz dört lira elli kuruş. Duvar saati yirmi dokuz santime yirmi dokuz santim altmış dokuz lira. on beş santime yirmi santim çerçeve yirmi dokuz lira elli kuruş. Puzzle otuz dört lira elli kuruş. Duvar rafı otuz sekiz santime on bir santim kırk dokuz lira elli kuruş. Üçlü çekmece elli dokuz lira. Matematik ünite hikayeleri uzay yolculuğu farklı çeşitlerde dokuz lira yetmiş beş kuruş. Uzayı Keşfediyorum serisi on iki lira elli kuruş. Küçük Kaşifler kitapları on dokuz lira elli kuruş. on sekiz parça rölyefli porselen yemek takımı altı adet kase, altı adet yemek tabağı, altı adet servis tabağı üç yüz kırk dokuz lira. Bambu kapaklı borosilikat cam kavanoz bin yüz milim yetmiş beş lira. Bambu kapaklı borosilikat cam kavanoz yedi yüz milim altmış beş lira. Desenli pipetli cam kapaklı borosilikat bardak üç yüz elli milim yüz dokuz lira. Bambu kapaklı cam matara silikon kılıflı, sıcak soğuk kullanıma uygun doksan dokuz lira. Boyalı ayaklı dörtlü kahve yanı bardak kırk dokuz lira elli kuruş. Boyalı ayaklı ikili su bardağı otuz dokuz lira elli kuruş. Sürbisa doğrama bıçağı yüz dokuz lira. Paşabahçe on iki parça fincan takımı yüz yirmi beş lira. Cam kapaklı sahan yirmi santim, metal kulp ve tepelik, paslanmaz çelik yüz dokuz lira. Paşabahçe üçlü semave çay bardağı otuz dört lira elli kuruş. Cam hazneli narenciye sıkacağı dört yüz on beş milim yirmi iki lira elli kuruş. Kadın renk geçişli pomponlu bere otuz dört lira elli kuruş.
Erkek kapüşonlu mont su itici kumaş, iç dolgusu yüzde yüz silikon elyaf dört yüz kırk dokuz lira. Çıt çıt oduncu gömlek ceket yüz altmış dokuz lira. Boks torbası yetmiş santime yirmi beş santim doksan dokuz lira. Dokulu gimbal altmış beş santim yüz kırk dokuz lira. Pilates topu ve pompası altmış beş santim yüz on dokuz lira. Pilates minderi altmış santime yüz seksen santim, on santim kalınlığında seksen dokuz lira. Egzersiz çekme kayışı yüz yetmiş dokuz lira. Yoga roller yetmiş dokuz lira. Karın egzersiz tekerleği altmış dokuz lira. Pelvik egzersiz aleti yüz kırk dokuz lira. Zemine sabitlenen mekik aleti doksan dokuz lira. Ağırlık eldiveni elli dokuz lira. Multifonksiyonel direnç bandı altmış dokuz lira. Lop band seti yirmi dokuz lira. Telefon taşıyıcı spor kol bandı otuz dokuz lira. Pilates band seti otuz dokuz lira. Egzersiz zarları iki adet otuz dokuz lira. Göz masaj aleti on altı lira elli kuruş. Fitness eldiveni altmış dokuz lira. İzlediğiniz için teşekkürler. Aktüel ürünlerden erken haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.